Ağır ağır ağır. Gördün mü?
Işık yapmayayım. Az daha geri gel. Evet, Levent yapıştırdı. İyi balık.
İyi balık gibi duruyor abi. İkiyi devirir.
Gel geri gel, geri gel biraz daha.
İkiyi devirir abi. Öyle gözüküyor.
Gel gel gel, geri gel. Geliyor.
Oo, yavrum, oh maşallah.
Maşallah. Subhanallah.
Maşallah.
Ey canına kurban senin.
Ey karides.
Hey, hey,
Ey
Ey
hey,
karides.
yavrum be.
hey.
Ey yavrum be.
Sen ne ayaksın la?
Dur oğlum, dur oğlum, dur, sakin ya.
Sen ne ayaksın?
Sakin yavrum benim ya.
Fatih gösterir misin bir boyunu?
Sen neredeydin ya?
Oo, rahat 3 kilosu var mı?
Sen neredeydin ya? Abi rahat.
Çok rahat.
Rahat.
Harika balık, harika.
Rahat.
Bir sahteyi gösterir misin?
Müthiş.
Evet, sahtemiz karides.
Müthiş. Müthiş.
Balığımız var ya, müthiş bir balık ya, harika ya.
Müthiş.
Mükemmel ya. Abi kenarda bir bindirdi.
Yavrum, yavrum,
Ya yok
Müthiş.
yavrum.
böyle bir şey, kolum ağrıdı ya.
Of. Onun ağrıttığı kolu yiyeyim ben oğlum.
Ya canına olur ya.
Ne diyorsun sen ya?
<laughs> Maşallah.
Sen ne diyorsun ya?
Sen ne haber? <laughs>
Onun ağrıttığı kolu yiyeyim ben ya.
Hay maşallah ya.
Abi dibine bak, kuyruktaki şeylere bak abi.
Evet, keneler değil mi?
Kenelere bak.
Evet, bu yerleşik bir balık olduğunu gösteriyor.
Evet.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Süper, süper.
Yalçın.
Evet arkadaşlar, bu akşamki trofemizi şöyle göstereyim ben. Çok güzel bir balık boy olarak. Şöyle kantara gelelim. Ey maşallah. Evet Levent Usta.
Muhteşem bir duygu.
Seni göremiyoruz ışığından ama.
Ha. Işığını yak.